Reisim ben reis. Grubu topladım. İstanbul'a gideceğim. Karışmayın işime. Ben bir sigaraya gidiyorum.
Karı gibi kubi hep kırıtırdı. Son deplasmanda hastalandı. Vurdursan da kapat ağzı, olmayan beyinle laf atarsın. Millete kolpalar sıkarsın, sen kendini reis mi sanarsın? Kudurup durma amına koyayım, amını göster patlatayım. Nickname'in çalıntı amına koyayım, kubiyi götten pompalayayım. Gece flexin, lolde kan ağzını siksin. Bahane hepsi, fıstığı çıkar dışarıda teksin. Bezbolu yersin, sonradan kaçıp gidersin. Bebeler gibi gelemem abi, başkasına veremem abi. Siktir puş, ötmüyor kubilayın kuş. Sür hemen dudaklara ruj, olmuşsun esmer escort Rus. Benimle dans et, benimle dans ettin. Kubilayı mars ettim, deli gibi kan istim. Onun tek sahibiyim puş, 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 puş. Ötmüyor kubilayın kuş, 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 kuş. Sür hemen dudaklara ruj, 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 ruj. Olmuşsun esmer escort Rus, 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 Rus. Benimle dans ettim, wow. Selam aleyküm bak, sanıyorsun kendini imparator. Platin elonda mal gibi ol. D C'de tombola bir yarrak ol ya da bir sike kon, sen olmuşsun bir motor. Bunun göte Fransız İspanyol, hastadır ararlar her gün yol. Paraları verenler gelsin yolu bulan dersin. Kubilay harbi motor, erkeğim diyen kubi götten bay bay. Gözler fal taşı açılır kumardan. Jungle'da Lee'sin diğeri Graves Rumble değil. Aslına kaysam götten bay bay. Bu yatağa domalan Kubilay'dan. Yo nine nine deme Kubilay mal, bir öbür taraftan siksem superline. Aleyküm selam bak, sorup dururlar diyorum tamam he, yine seni bulurlar. Adres soran çok bulunur her yol, Özlüce Bolu Boys. Dedim Kubi özentidir çalar isim Perros Blancos.